Evet, yedinci sınıf açılar konusuna devam ediyoruz. Hazırsak başlayalım. <clears throat> X kaç derecedir diyor bize. Şimdi arkadaşlar, roket kuralı dediğimiz ya da kalem ucu kuralı dediğimiz bir şey var. Gösteriyorum. Bakın. Şu kuralı görüyor musunuz? Şu kuralımız. Ne diyor bize? Şunun, şunun ve bunun toplamı üç yüz altmış derece olacak. Kalem ucuna ya da rokete benzediği için biz bu şekilde isimlendiriyoruz. Tamam mı? Bunun, bunun ve bunun toplamı üç yüz altmış derece olacak. Şimdi sorumuza bakalım. Hazır mıyız? Şurası yüz, şurası yüz kırk. yüz, yüz kırk, iki yüz kırk. Geriye kaç kaldı? yüz yirmi kalır. üç yüz altmış derece olması için. Kalem ucu kuralı. Neydi kalem ucu? Bu, bu ve bu. Üç açının toplamı üç yüz altmış derece olacak. Güzel. Peki soru bize ne soruyor? X kaçtır diyor. E buranın tamamı yüz seksen derece değil mi? Burada bir tane doğru açı var. Görüyorsunuz değil mi? Şurayı, şurayı yüz yirmi derece olarak bulmuştuk. O zaman x'e kaç kalır? altmış derece kalır. Soru on sekiz. Burası yetmiş ise şurası kaçtır? Bakın şurası şu şekilde yüz seksen derece. Burası yetmiş ise burası yüz on derece olur. Tamam. Görüyoruz değil mi? Çünkü burası doğru açı. Burası yetmiş, buraya yüz on derece kalır. Şimdi bakalım. yüz yirmi artı yüz on artı x. yüz yirmi artı yüz on artı kaç? X. Burası üç yüz altmış derece olur. yüz yirmi artı yüz on artı x eşittir üç yüz altmış derece. O zaman yüz, iki yüz, iki yüz otuz oldu. Bakın şu ve şunun toplamı iki yüz otuz artı x eşittir üç yüz altmış derece midir? iki yüz otuz ile x'in toplamı üç yüz altmış derece. O zaman x ne olur arkadaşlar? iki yüz otuzu karşıya alırsanız üç yüz altmış eksi iki yüz otuz, buradan x eşittir yüz otuz derece olur. Anladık mı? Harika.
on dokuzuncu soru. Ben size ne dedim arkadaşlar? Paralel doğruları uzatabilirsiniz. Tamam. Paralel doğruları uzatabilirsiniz. Ya da ya da bu soru tarzında şöyle bir paralel çizebilirsiniz. Bakın. Şöyle bir tane paralel çizdim. Tamam. Şimdi şurada bir tane U kuralı var. Burası yüz elli derece ise şu açımız otuz derecedir. Görüyor muyuz? Görmeyen var mı? Burası yüz elli derece ise şurası otuz derecedir. Tamam. Peki dikkat. Şu, şu, şu bunlar birbirine paralel durumda zaten. Peki şurası üç A değil mi? Z kuralından bakın şöyle bir tane Z çiziyorum. Gördük mü Z'yi? Burası üç A ise şurası da üç A'dır. Yani şöyle düşünün. Burası üç A ise burası da üç A olmalıdır. Ama burada üç A var. Tamam mı? Burada üç A var. Yukarıda aşağının da üç A olması gerekiyor ya. Ama burada A artı otuz var. Yani A artı otuz, burası A artı otuz ya. A artı otuzluk kısım üç A'ya eşit olacak. A'yı bu tarafa aldım. üç A eksi A iki A'dır. Denklemler konusu. Bakın iki A'nın nereden geldiğini bilmiyorsanız denklemler konusuna tekrar dönüp bu bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler diğer tarafa mevzusunu tekrar inceleyelim. Tamam mı? Şimdi üç A, A'yı buraya aldık. Eksi A oldu. üç A eksi A iki A. iki A eşittir. Kaçtır? otuzdur. Burası otuz. Buradan A eşittir on beş derece olur. Tamam. A kaç dereceymiş? on beş derece. Harika. yirminci soruya bakıyorum. X kaç derecedir? Şimdi çok karışık bir soru gibi görünüyor. Ama dikkat. Şu ve şu birbirine paralel mi? Evet, bakın bunlar birbirine paralel. Tamam. Şimdi şurası yüz kırk derece ise burası kırk derece olur. Şurası yüz otuz ise burası elli derece olur. Artık kimse bana hocam bu elli nereden geldi diye sormasın. Son kez bir daha anlatıyorum. Çünkü burada bir doğru açı var. Tamam mı? Doğru açı yüz seksen derece. Burası yüz otuz derece ise bu açımız elli derece olur. Dikkat! Şöyle bir tane M var. Gördünüz mü? M'yi gördünüz mü? Hocam nasıl göreceğiz bu M'yi? Arkadaşlar soru çöze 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 bu yeteneğimizi geliştireceğiz. M'yi gördünüz mü? Biraz yamuk. Ama ben önceki videolarda şöyle bir şey söylemiştim. M kuralında siz böyle çok güzel bir M beklemeyin. Z kuralı dedik. Çok güzel bir Z beklemeyin. M'ye benzer, M'yi anımsatır bir şey görmeniz lazım. Tamam mı arkadaşlar? Bu gözle alakalı. Bakış açınızla alakalı. Şimdi burada şöyle yan duran, yamulmuş bir M var. Şimdi burası kırk derece, burası x derece, şurası elli derece. kırk artı x eşittir elli derece. Buradan x eşittir on derece olur.